Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Arkadaşlar, ses çok açtım herhalde. Arkadaşlar bugün sizlerle e, hadi oynuyoruz. E, canlı bilgi yarışması. E, soruları biliyorsunuz ve karşılığında para alıyorsunuz arkadaşlar. E, güzel bir oyundur. E, öneririm. Ee, soru aşağıdaki şehir ve ünlü yiyeceği eleştirme hangisi yanlıştır? Adana kebap doğru. Adıyaman çiğ köfte doğru. Artvin mantı hayır. Kayseri mantı arkadaşlar. Bu oyunda genel kültürünüzü gel- geliştiriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, altta e, mesaj yazabiliyorsunuz. Mesela A, A yazalım. B yazalım. Ee, yıldırımı korumak için binaların tepesine konulan hava elektrik yükünü toprağa ileten hangisidir? Baz istasyonu, elektrik, paratoner. Paratoner. Yanıltabiliyorlar arkadaşlar. Baz istasyonu zaten çok saçma bir şık arkadaşlar. Yani kim niye seçsin öyle bir şeyi? Paratoner doğru bildik arkadaşlar. Aşağıda yanlış yazıyorlar. Evet. Ee, Kızılderililer hangi kıtanın yerli halkıdır? Asya, Avrupa, Kuzey Amerika. As Kuzey Amerika mıdır? Asya olduğunu hiç sanmıyorum. Avrupa olduğunu. Avrupa'da zaten e, modern kişiler yaşıyor. Asya'da da yoktur.
I B A N numarası yerine telefon numarası kullanmak nasıl güzel.
Reklam geldi arkadaşlar şu an.
Para işlemlerini saniyeler içinde yapmak nasıl güzel. İşlem saati olmaksızın yedi yirmi dört dilediğin gibi para gönderip almak nasıl güzel.
Arkadaşlar her saat olmuyor. Ee, saatler var.
Ee, nasıl?
Orada görüyorsunuz zaten girdiğinizde.
Hemen Mobildenize giriş yap.
Güvenilir bir site.
Hesabınla cep telefonu numaranı eşleştir.
Telefon numaranızı girebilirsiniz zaten.
I B A N numaran yerine telefon numaranı kullanarak yedi yirmi dört anında para transferi yap.
Reklam geldi arkadaşlar.
Böyle hayat nasıl güzel.
Arkadaşlar Joker falan alıyorsunuz. Doğru çıktı. Kuzey Amerika. Biraz mantıklı oynayacaksınız arkadaşlar. Ee, M F Ö'nün en geç üyesi kimdir? Mazhar Alson, Fuat Öztürk, Özkan. Mazhar Alson herhalde. Kazık soru geldi. Hiç bilmiyorum. Salladım. A gelmedi diye düşünüyorum. A'dır herhalde. A yanlış. Eğlendik.
İzlemeye devam edelim. Ee, Leonardo DiCaprio hangi yönetmenin çektiği bir film rol almıştır? David Lynch, Edward Zwick, Steven Spielberg. Ee, C herhalde ben. C işaretlerden devam etsem.
I B A N numarası yerine telefon numarası kullanmak nasıl güzel.
Gene reklam.
Para işlemlerini saniyeler içinde yapmak nasıl güzel. İşlem saati olmaksızın yedi yirmi dört dilediğin gibi para gönderip almak nasıl güzel. Ee, nasıl? Hemen Mobil Deniz'e giriş yap, hesabınla cep telefonu numaranı eşleştir, I B A N numaran yerine telefon numaranı kullanarak yedi yirmi dört anında para transferi yap.
Reklamları hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Böyle hayat nasıl güzel.
İlk defa bu videomda reklam koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar on iki kuruş kazanmış. Güzel yani biz normalde dokuz yedi yüz seksen sekiz kazanan arkadaşlar yukarıda üç bin doksan dört kişi falan topluyor. Evet, çıkalım. Ee, reklam için. Ee, arkadaşlar böyle şeyler var. Bunlara basıyorsunuz. Şeyler falan çıkıyor. Ben iki yüz elli, e, iki yüz elli megabayt, bir gigabayt falan da aldım. E, Mega Shark'tan falan bir şeyler çıkıyor. Giga Shark, Super Shark. Mesela şuradan bakalım. Arkadaşlar bir de Joker var. Joker olacak. Mesela. Arkadaşlar Netflix üyeliği falan veriyor. Hemen söylüyorum hangi hediyelerin olduğunu. E, Stres Shark, iPhone on bir, e, bin Joker. Jokerler sizi yani bir sonrakine götürüyor. Öyle arkadaşlar, bir sürü gördüğünüz gibi hediyeler var arkadaşlar. E, bugün hadi oynadık arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı e, ve aşağıdaki yoruma bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar.